Merhabalar, ben Mert Düzgün. Erzincanlıyım, Erzincan'da doğdum, büyüdüm. Erzincan Fen Lisesi mezunuyum. Üniversiteyi Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği bölümünde okuyorum. Ben yaklaşık 6 ay kadar Siemens'te part-time çalıştım. Bu süreçte orada edindiğim iş arkadaşlarımdan bir tanesi, ben Siemens'ten ayrıldıktan sonra bana bu eğitimin varlığından bahsetti. Bu eğitim benim kariyerimde bayağı itici bir güç oldu aslında. Çünkü burada çok vizyonum çok ilerledi, çok genişledi. Zaten yaptığım mülakatlarda da bilgi seviyem direkt anlaşılıyordu. İnsanlar bana sanki hiçbir şey bilmiyormuşum gibi davranmaktan ziyade sorumlulukların neler olacak, neler yapacaksın tarzı konuşmalar yapıyordum mülakatlarda. Böyle süreçler yaşadım. Birkaç kere mülakata girdim eğitim aldıktan sonra. Bu süreçte tabii bu süreçlerin hepsinde çok yardımcı oldu. Çok beni ne yaptığımı bilen aslında birine dönüştürdü diyebilirim. Bizim teknik eğitimlerden sonra dediğiniz gibi ya hem öncesinde 2 hafta hem de sonrasında koçluk eğitimi olarak hani kişisel gelişimimize de yönelik eğitimler aldık. Destek almaya devam ettik. Sürekli iletişim halinde kaldık. Teknik eğitimler de çok doluydu. Farklı farklı alanlarda gerçekten hani alanında bayağı çalışmış, tecrübesi olan insanlar tarafından eğitimler aldık. Bunlar gerçekten dediğiniz gibi paha biçilemezdi. Hani ben bunu yüz yüze değil de bir kurstan alayım vesaire desek bu içerikleri. Birincisi kesinlikle şey olmuyor. Aynı etkiyi yaratmıyor. Çünkü bizim eğitimi aldığımız hocalarımız bize orada gerçek hayat tecrübelerini de anlatıyordu. Bizim orada sürekli soru sorma şansımız olduğu için bu aslında kurslardan, bu Udemy'deki ya da farklı platformdaki kurslardan en büyük farkı da buydu bu eğitimin. Bu şekilde bizi böyle düşünmeye teşvik eden hocalarımız vardı. Ondan sonra tabii ki organizasyonel işte her şeyin düşünülmüş olması, planlanmış olması bizi sadece işte yazılım öğretmek için değil de gerçekten iş yapabilir düzeye gelen, işte istihdama katılmamızı sağlayacak şekilde düşünüldüğü ve planlandığı için aslında o cümleyi kurdum. Sebebi bu. Eskiye nazaran çok daha özgüvenli bir birey olduğumu söyleyebilirim. Mesela şunu söyleyeyim. Ben eğitimde Çok farklı bir alanda eğitim aldım ama şu an çalıştığım işte daha farklı bir alanda çalışıyorum. Tabii ki şu an kullandığım teknolojileri de eğitimde kısa bir değindik ama eğitimin asıl odağı o değildi. Ama ben dediğim gibi orada öğrenmeyi öğrendiğim için ya bunu da yapabilirim, şunu da öğrenebilirim diye kendime güvenmeye başladığım için artık bir şeyleri öğrenmekten çekinmedim, korkmadım, yapamam edemem demedim kendi içimden hiçbir zaman. Sadece şunu fark ettim. Dikkatli ve özverili çalıştığı zaman bir insan gerçekten öğrenmek istediği herhangi bir şeyi rahatlıkla öğrenebiliyor. Sınıfım aslında çok çeşitliydi. Farklı farklı arka planları olan, farklı bakış açıları, farklı hedefleri olan insanların bir ortak noktası vardı. O da yazılım sektörü. Bu insanları bir araya getiren bir programdı. Benim sınıfımda çok çeşitli renkli insanlar vardı. Tanıştım. Sonradan eğitimden sonra da arkadaşlık etmeye devam ettim. Sınıf ortamı tamamen herkesin kendini geliştirmeye odaklandığı bir ortamdı. Birileri ya da bizim için değil, aynı zamanda bu ülke için bence çok değerli bir iş yapıyor. Çok büyük fedakarlıklar yaptıklarını düşünüyorum ve hepsine gerçekten minnettarım. Biz bu organizasyonun düzenleyicileriyle de görüştük, tanıştık ve gerçekten hepsi birbirinden değerli, hepsi kendini çok geliştirmiş, gerçekten zamanında çok güzel işler yapmış insanlar. Bu vizyonu aslında onlarla tanıştıktan sonra bu vizyon insana garip gelmiyor. Gerçekten yaparsa bu insanlar yapar gibi bir benim algım oluştu. Öncelikle çok şanslı olduklarını bilsinler ve kesinlikle bu eğitimde tanıştıkları insanlarla geçirdikleri zamanın kıymetini de bilsinler. Her bir saniyeyi dolu dolu geçirsinler. Bu fırsatın kolay kolay herkesin eline geçmeyeceğinin farkında olsunlar. Bunun yanı sıra bu eğitimde sadece verilenlerle kalmayıp ekstra olarak hocalarını ve arkadaşlarını zorlasınlar, onları düşünmeye itecek sorular sorsunlar. Çünkü bunların sonucunda çok güzel geri dönüşler elde edebileceklerini düşünüyorum. İçe kapanık olmasınlar, proaktif olsunlar. İlla dışarıdan bir etki beklemesinler. Kendileri de düşünmeden, çekinmeden, utanmadan fikirlerini ve yaklaşımlarını arkadaşlarına ve hocalarına söylesinler. Bu hem onlara hem de çevresindekilere gerçekten çok şey katacaktır diye düşünüyorum.